Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evimizde pratik motosiklet zincir temizliği yapacağız. Elimde şöyle boş bulduğum bir sprey kutusu var. Hani evlerde bulursunuz herhalde. Cam sillerin kutusu falan boş. Bunu güzel temizledim. İçine gaz yağımızı koyduk. Kutusu da burada. Bu şekilde satılıyor yani nalburlarda, boyacılarda. Yani çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ben bunu 10 TL'ye aldım. Bu şekilde. Bu 1 litre. Yani bu motosikleti temizlemek için yani 300-400 milim yetiyor. Tabii ben biraz sık kullandım. <laughs> Bitirdim ama yani 400-500 milim, yani yarısı bir motosikleti temizlemeye çok rahat yetiyor. Hatta yanında yani jantlarını da temizleyebiliyorsunuz ekstradan, işte şu kısımları. Çünkü zincir döndüğünden şuralara, jantlara falan yağlara sıçratıyor. Ben şimdi şu an temizliğini yaptım ve şöyle bir fırça kullandım. Şöyle bunu da buradan aldım 5 TL'ye. Ya kendi zinciri var ama 15-20 TL, hani dedim gerek yok. Bu da iş görür sonuç olarak. Bu şekilde tutarak böyle temizliğini yapabilirsiniz. Güzelce gaz yağını sıktım aralarına falan, şuralarına. Biraz akmasını bekledim. Şu şekilde gördüğünüz gibi pis yağ aktı. Ve ondan sonra peçete, nerede peçetemiz? Havlu peçete ve bez yardımıyla da zincir temizliğimizi yaptık. Görüyorsunuz şöyle aralara, derelere falan hiçbir şekilde pislik kalmadan temizliğimizi bitirdik. Ve en önemli yere gelelim. Ben Motul'ün C4 zincir yağını kullanacağım. Şu an piyasada fiyat performans ürünü olarak sunulmakta, satılmakta. Yani bunun haricinde İpon, bilmem işte H2 gibi farklı markaların da zincir yağları var ama ben Motul'ü tavsiye ediyorum. Yani Motul'ü tercih ettim. Yani genellikle zaten motosiklet tamircilerinde ve zincir temizliği yapan yerlerde bunu kullanırlar. Yani en çok sık olarak. Fiyatı da gayet normal, yani 400 milimi. Şu gördüğünüz kutu 4-5 kere çok rahat bir şekilde motosikletin zincir temizliğini, yani zincir yağını yapacaktır. Bu şekilde. Ha, şunu da söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle zincir temizliğini, zincir bakımınızı yaparken sehpayı alınız ve motoru çalıştırmayınız. Boş konumda elinizle çevirerek bu şekilde. Arkadaşlar şimdi zincir yağını sıkmaya geldi sıra. Bunu önce böyle çalkalıyorsunuz güzelce. Daha sonra bu şekilde böyle sıkıyorsunuz. Ben önce bir sıkacağım. Sonra size çekerim. Arkadaşlar şu an zincir yağımızı sıktık. Görüyorsunuz böyle beyaz şekilde yapmışlar ki yani nereye sıkıp sıkmadığınızı görmeniz için. Ben güzelce ne böyle her yerini yedirdim. İçini dışını görüyorsunuz. Bunu dediğim gibi kullanmadan önce bir çalkalıyorsunuz bu şekilde. Hani yağın yoğunluğu yerine gelsin diye. Sonuçta rafta bekleyen yağlar.
Bu şekilde arkadaşlar zincir yağımızı da sıktık. Şöyle sağa sola yağlar sıçrayacaktır. Sıkarken onu temizlersiniz, sıkıntı yok. Her yere sıktığınızdan emin olduktan sonra bakım tamamdır. Ama dediğimiz gibi zincir bakımını yaparken kesinlikle sehpada ve motor çalışmıyor. Yani bazı arkadaşlar üşenip sıkılıp motoru sehpaya kaldırıp motoru çalıştırıp işte birinci viteste tekeri döndürmeye çalışıyorlar. Döndürüyorlar tabii ki. O çok kolay oluyor ama temizlerken mesela diyelim şöyle temizliyorsunuz. Eliniz bu araya kaçtığı takdirde kapar bunu. Hiçbir şekilde bunun affı yok. Ve eliniz parmağını kopartabilir yani. Çünkü bu demir bir parça. Yani o yüzden dediğim gibi bunlara dikkat edelim. Kesinlikle böyle yapmayalım. Yani 10 dakika 20 dakika çok özenerek yarım saat süren bir temizlik. Çok uzun bir şey değil yani. Ve tavsiyem de bunu çok sık yapın. Yani 200-300 kilometre, 400 kilometreye geçirmeyin. Benim tavsiyem. Yani şunlar çok pahalı şeyler değil. 50 TL bir parça malzeme. 5 lira 10 lira gaz yağı yani. Çok zor değil. Zincirinizin uzun süre kullanabilmeniz için tavsiyemdir yani. Sonuç olarak bu zincir dişli 350-400 TL gibi bir rakamda satılıyor. Bunun sökümü takımı falan içeriği derken 500 TL'yi bulabilir. O yüzden 500 TL mi 50 TL mi?